Değerli izleyenler, 29 Ekim Ankara yarışları için hazırladığımız İdman Pisti programıyla birlikteyiz. 1 numaralı Bye Bye Hepiniz Mehmet Çelik idaresinde 26 Ekim'de çalıştı. 1200'ü 1.17.4, 1000'i 1.03, 400'ü 24.6 oldu. İç pistte çalıştı 1 numaralı Bye Bye Hepiniz. 4 numaralı Bella Perfect Hasan Yıldırım idaresinde 27 Ekim'de çalıştı. 636.6, 400'ü 24 oldu bu çalışmada 4 numaralı Bella Perfect'in. 5 numaralı Budika Enver Şimşek idaresinde 25 Ekim'de çalıştı. 1000'i 1.05, 400'ü 25.2 oldu 5 numaralı Budika'nın. 6 numaralı Ünsal Han Mehmet Aygün idaresinde 25 Ekim'de çalıştı. 1000'i 1.04.6, 400'ü 25.5 oldu 6 numaralı Ünsal Han'ın. 1 numaralı Deli olan Mehmet Akyavuz idaresinde 25 Ekim'de çalıştı. 1000'i 1.12.7, 400'ü 29.2 oldu. 1 numaralı Deli Olan'ın iç pistte çalıştı. 1 numaralı Deli Olan. 3 numaralı İzgün Bey 800'ünü 57.6, 400'ünü 28.5 yaptı. İsa Katar idaresinde 27 Ekim tarihine ait izlediğimiz çalışma. 1 numaralı Kathan iç pistte yaptığı Kenterle yarışa hazırlandı. 28 Ekim'de Mahmut Yardımcı idaresinde yaptı kenterini 1 numaralı Kathan. 2 numaralı Beyaz Adam Mavi Ateş'le beraber çalıştı. Dıştaki safkan Beyaz Adam 800'üne 55.9, 400'üne 28.3 yaptı. 25 Ekim tarihinde Halil Köse idaresinde 2 numaralı Beyaz Adam. 3 numaralı Hüma Sultan Resul Keskin idaresinde 28 Ekim tarihinde yaptığı kenteri ile yarışı olan hazırlıklarını tamamladı. 4 numaralı Özbatu 28 Ekim'de Servet Ceylan idaresindeki kenteri ile koşuya olan hazırlıklarını bitirdi. 2 numaralı Chrome Heart Ozan Bulut idaresinde 27 Ekim'de çalıştı. 640.4, 426 oldu 2 numaralı Chrome Heart'ın.
3 numaralı Hibiscus Orhan Akgünlü idaresinde 24 Ekim'de çalıştı. 850 424.6 oldu 3 numaralı Hibiscus'un. 4 numaralı Pixie Metehan Kılınç'la 25 Ekim tarihinde çalıştı. 850.4 425 oldu 4 numaralı Pixie'nin. 5 numaralı Silent Wave Serhat Kansu'yla 24 Ekim'de çalıştı. 1000'i 1.03.2 424.2 oldu 5 numaralı Silent Wave'in. 6 numaralı Sudoku İlhami Göçer İdaresi'nde 27 Ekim'de çalıştı. 638.3 424.7 oldu 6 numaralı Sudoku'nun. 7 numaralı Lady Venüs Alican Binizetoğlu ile 25 Ekim'de çalıştı. 1000'i 101.8 424.4 oldu 7 numaralı Lady Venüs'ün. 8 numaralı Pluvia Samet Erkuş idaresinde 27 Ekim'de çalıştı. 638.6 425.4 oldu 8 numaralı Pluvia'nın. 2 numaralı Juno Moneta Pericles'la birlikte çalıştı. Dıştaki safkan Juno Moneta, Kanşav Kızılkaya idaresinde 26 Ekim'de yaptığı çalışmada 1000'ini 1.02.6, 400'ünü 25 yaptı. 2 numaralı Juno Moneta. 4 numaralı Pitane Mert Mendirme idaresinde 28 Ekim'de çalıştı. Yaptığı sprintinde 400'ü 24.2 oldu. 5 numaralı Shorty Kadir Baltacı idaresinde 24 Ekim'de çalıştı. 1400'ü 1.34, 1000'i 1.06, 426.7 oldu 5 numaralı Shorty'nin. 6 numaralı Yeğenim Çağan Burhan Kılınç idaresinde 26 Ekim'de çalıştı. 852.8, 425.9 oldu 6 numaralı Yeğenim Çağan'ın. 7 numaralı Jabel Mustafa Altukaler'le 27 Ekim'de çalıştı. 852, 425.8 oldu 7 numaralı Jabel'in. 9 numaralı Navona Ethem Metin idaresinde 25 Ekim'de çalıştı. 850.9, 425 oldu 9 numaralı Navona'nın.
1 numaralı High Pressure Aykut Kılıç idaresinde 27 Ekim'de çalıştı. 1000'i 1.03.2, 400'ü 25 oldu 1 numaralı High Pressure'ın. 2 numaralı Punch Mahal Mehmet Çelik idaresinde 27 Ekim'de çalıştı. 637.2, 400'ü 24 oldu 2 numaralı Punch Mahal'in. 3 numaralı Son of Day Orhan Akgönül idaresinde 27 Ekim'de çalıştı. 637, 400'ü 24.2 oldu 3 numaralı Son of Day'in. 4 numaralı Baba Hancı Regardless'la birlikte çalıştı. Dıştaki safkan Baba Hancı 1200'ünü 1.16, 1000'ini 1.02.5, 400'ünü 24 yaptı. 24 Ekim'de Çağdaş Beyaz Toprak idaresinde Baba Hancı. 6 numaralı Eren Efendi Aybars'la iç pistte çalıştı. Dıştaki safkan Eren Efendi. Metehan Kılınç idaresinde 25 Ekim'de yaptığı çalışmada 800'ü 49.2, 400'ü 24.3 oldu. 7 numaralı Osman Baba Metin Yıldız idaresinde 27 Ekim'de çalıştı. 637.3, 424.2 oldu 7 numaralı Osman Baba'nın. 3 numaralı Nefertay Halil İbrahim Akkaya ile 27 Ekim'de çalıştı. 858.6, 429.2 oldu 3 numaralı Nefertay'ın. 4 numaralı Onar Bey Metin Yıldız İdaresi'nde 24 Ekim'de çalıştı. 1000'i 1.10, 427.4 oldu 4 numaralı Onar Bey'in. 7 numaralı Taşantay iç pistte çalıştı. 27 Ekim'de yaptığı çalışmada 642.4, 427.8 oldu. Burak İlvan'la çalıştı 7 numaralı Taşantay. 4 numaralı Uzayhan Hasan Yıldırım idaresinde sahaya çıktı. 28 Ekim tarihinde yaptığı sprintte 427.2 oldu 4 numaralı Uzayhan'ın. 6 numaralı Beykız Halil İbrahim Akkaya idaresinde 25 Ekim'de yaptığı galobuyla ekranda 1000'i 1.15, 429.8 oldu 6 numaralı Beykız'ın. 7 numaralı Huriye Kızı Mehmet Nuri Sunkar idaresinde 27 Ekim'de çalıştı. Yaptığı sprinte 428.4 oldu.
2 numaralı Hayırlı Kız 28 Ekim tarihinde Onur Fidan'la yaptığı kenterle yarışa hazırlandı. 7 numaralı Aydan Kız Mahsun Turan İdaresi'nde 27 Ekim tarihinde çalıştı. 643 428.8 oldu 7 numaralı Aydan Kız'ın. 8 numaralı Elife Anne Müslüm Örtünç İdaresi'nde 25 Ekim'de çalıştı. 1000'i 1.12.6 400'ü 29.2 oldu 8 numaralı Elife Anne'nin. Değerli izleyenler, 29 Ekim Ankara yarışları için hazırladığımız İdman Pisti programını izlediniz.